Konuşmamın başında hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. 7 Ocak Osmaniye'mizin Kurtuluş Bayramı kutlu olsun diyorum. Bundan 103 yıl önce bu vatanı bizlere bu yurdu vatan olarak bırakan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimizi saygıyla, hürmetle, rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun diyorum.
Bugün şanlı bayram, bugün toy düğün. Davullar vurulsun, zurnalar çalsın. Coştursun Köroğlu, coştursun Ceren, toplansın yiğitler, halay kurulsun.
Bayrağın inmesin, susmaz ezan. Ülkene şiirler yazsın her ozan. Bayrağım inmesin, susmaz ezan. Ülkene şiirler yazsın her ozan. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Türkler geliyor.
Alparslan'ın dilinde, Surlarda Ulubatlı'nın elinde. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak.
Koşullarda verilen tüm görevleri yerine getiren Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı'nın kahraman personelleri.
Platform hep diken diken etrafımda, kendi kendimeyim her gün sor bir, hep diken diken gel bir gör. Tıkandı kaldı bak her bir
Ne zaman Mehmet'im düştüyse dara, üzülme, çekinme, korkmadan ara. Bayrağı yıldız, uçağı kara. Yönelen tehditlere karşı
Göz gözü görmüyor.
bertaraf edilmesini ve ayrıca yurt içinde ve yurt dışında doğal afetlerde arama kurtarma faaliyetini üstlenen Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı Türkiye'nin gücüne güç katmaya devam etmektedir.
Hiç yalan der misin? Dinler misin? Enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa.
Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı Türkiye'nin gücüne güç katmaya devam etmektedir.
Hiç yalan der misin? Gözü görmüyor hep Rus. Takipteler ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa. Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron. Bende dili kevlar metre sende.